Merhaba, bu benim arkadaşımın YouTube kanalı. Ali Karataş adlı YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir dakika.
Nebi
Şimdi karşı taraf Kuzey dondurma alacak. Sonra kapanışa geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar kaybeden şunu gittiler ve aldılar.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Şunu aldık. Şundan 3 tane aldık. Bir de iki tane de Twister aldık.
Bir dakika.
İkisi de yeşil.
Tamam, siz aranızda
Bu da benim diğer YouTube kanalım.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Ona da abone olabilirsiniz. Ali Karataş.
Unutmayın.
Çok güzel. Bu kanalda tek başıma video çekiyordum. Eleman arıyorum. O da bu oldu.
Vermiyor biraz soğuk ya.
Ne? Artık daha iyi videolar ve daha kaliteli videolar için abone olabilirsiniz.
Gel burada biraz oturun. Ali. Gel şuna
Bay bay.